Merhaba, ben Ajans Sinop'tan Seçil Karadağ. Sinop'ta aylar önce kan merkezi yıkıldı ve maalesef hala yenisi yapılmadı. Arkamda gördüğünüz gibi Kızılay'ın normalde ilçe ilçe gezen otobüsü hiç gitmeyecekmiş gibi kurulu. Sizce bu doğru mu? Gelin birlikte Sinop'ta yaşayan vatandaşlara ne düşündüklerini soralım. Bildiğiniz gibi aylardır kan merkezimiz yok Sinop'ta. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yani Sinop'ta kan merkezi olması gerekiyor mu? Aylar önce yıkıldıktan sonra bir söz verildi, tekrar yapılacak diye. Sizce bu söz yerine getirilir mi?
Bir ilin kan merkezi olmaması çok sıkıntı bence. Bu hepimizin, tüm Sinopluların ayıbı.
Bence olsa çok iyi olur yani, topluma çok faydalı bir şey. Niye yok ki? Her yerde var, burada niye yok? Buranın ne eksiği var diye düşünüyorum. Belediyemiz bu konu hakkında ilgilenmeli bence. Halktan daha fazla rekabet gelirse ya da ne bileyim dilekçe yazılır, talepte bulunur falan. Belki o ihtimal olur yani. Başka aklıma hiçbir şey gelmiyor.
Kan merkezi kesinlikle olması gerekiyor. İnsanların sağlıklı yaşamaya devam edebilmesi için düzenli kan vermesi gerekiyor ki ihtiyaç halinde bir kan stoğuna ihtiyacı var. Sinop bu konuda şu anda eksik. Eskiden vardı. Şu an yanlış yani. Olmalı. Kesinlikle olmalı.
Çok büyük bir eksik olduğunu düşünüyorum. Kan verecektim. Geçen veremedim mesela. Devamlı veriyorum normalde. Hemen yenilenmesini, tekrardan onarılmasını ve daha güzel bir konuma yapılmasını istiyorum açıkçası. Sahil kenarlarında olacak bir şey değil bu.
Biraz uzun sürer gibi geliyor bana. Ki her şey zaten çok uzun sürüyor. Bu da bayağı sürecek.
Yani ben açıkçası çok uzun süreceğini düşünmüyorum. Çünkü önemli bir husus olduğunu düşünüyorum. O yüzden belediyemizin çalışacağına inanıyorum bu konuda.
Kan merkezinin olmadığı bir il düşünemiyorum. Ne düşüneyim şimdi? Sinop'ta bir acil kana ihtiyaç varsa, bu Samsun'dan, Kastamonu'dan gelecekse, yani haddimi aşmak istemiyorum da ayıp diye düşünüyorum yani. Başka ne düşünebilirim? Kan hayatın akışı, yani vücudun ana enerjisi diyelim. Yani acil bir durumda kan bulanmıyorsa sıkıntı var demektir.
Bizim aylar önce bir kan merkezimiz vardı ama yıkıldı. Yerine şu an Uğur Mumcu'da bir otobüsü var Kızılay'ın. Söz verildi biz tekrar yapacağız diye. Sizce bu söz yerine getirilir mi?
Getirilir diye düşünüyorum. Yani bürokratlara veyahut da bu işin ilgili kişilerine talep artarsa, baskı oluşursa olur diye düşünüyorum. Bu arada Sinop'ta yaşamıyorum ama Sinopluyum tabii, misafirim. Olmadığını da bilmiyordum. Sizin sayenizde öğrendim kan merkezinin olmadığını. Yani inşallah bu röportajımız da bir yerlere ulaşırsa belki de hayıra vesile olur.
Kan herkese ihtiyaç olduğu gibi bu kan bankasını kurmayanlara da ihtiyaç çünkü. Onlar da bir gün aynı bir gün başlarına gelecek. Kızılay bir şahsın yeri değil, devletin bir kurumu. Bir kan alma merkezi yapılabilir. Bunlar niye yer arıyor? O benim mantığıma hiç gelmiyor zaten. Önerim Kızılay, şu anda benim bildiğim Kızılay'ın başkanlığının altındaki dükkan Kızılay'a ait olduğunu duydum sadece. Yani belgelerini bilemem de başka bir kiraya vermişler. Orayı kan bankası yapabilirler. Neymiş? Meydanda değilmiş. İnsanlara kan ihtiyacı olduğunda adanın başına bile çıkıyorlar yani. Yani ortada olmasına gerek yok yani.
Valla Sinop'ta kan merkezi ihtiyaç mı? Evet, ihtiyaç. Biz de artık küçük bir il değiliz. Nüfus giderek her gün biraz daha çoğalıyor. Kan merkezi büyük bir ihtiyaç hem de.
Aynen abime katılıyorum. Buradaki olan sistemde de Ya bir an evet, bir an önce yapılması lazım bölgede.
Bir an evvel yapılması lazım. Evet. Çünkü yani bizim diğer illerden farkımız ne? Eksiğimiz ne? Bugün bir Samsun'da, bir Kastamonu'da bir kan merkezi varsa bizde de mutlaka olmalı diye düşünüyorum. Aşağıdaki yapılan çalışmalarda herhalde bazı eksiklikler var. Her şey tam yerine oturmamış gibi görünüyor. Bazı izin verilen yerler tekrardan kapatılıyor. Projeler değişiyor. Söz verildiyse şayet puzzle yerine oturdukça mutlaka bu gündeme gelip yapılacaktır. Yapılacağına da inanıyorum. Yapılmasına lazım diye düşünüyorum.
Aşağıdaki yerlerin tamamıyla yerine oturduktan sonra illaki orada da kan için bir yer verileceğinin umutluyuz biz. Başkanımıza güveniyoruz.
Biz de Sinop için en iyisi olanını istiyoruz. Sinopluyuz, Sinop'tayız ve Sinop'ta kalmaya devam edeceğiz. O yüzden en iyisi olmasını istiyoruz herkes için.
Halkımız zor durumda zaten şimdi. Belirli bir yerimiz olmadığı için verilemiyor. Sadece arabalar geliyor. Arabada verebilen veriyor ama onların da sıkıntısı var çünkü bir yer gösterilemedi. Meydan projesi altında yapılan yıkımlarda onlar verilmedi. Neymiş? Ne derler ona? Belediyeye aitmiş. Belediye o zaman verebilirdi. Çok yazık oldu diyorum yani. Çok zor durumdalar. O bir belirli yerleri yok yani. Yapsalardı şimdiye kadar zaten yaparlardı. Yaz geldi, kış geçti. Hala yapılamadı, verilemedi. Yani yaptıkları meydan projesi doğrultusunda zaten taşlar altın üstüne geldi. Zaten Kızılay'da zaten verdiklerinde doğru düz yapılmadıkları için ona da vermezler. Yani Kızılay maalesef zor durumda. Meydanın projesinde o küçük küçük evler var ya, orada olabilir. Çünkü herkesin görebileceği gözde bir yer. İsteyen istediği anda hemen bulabilir, görebilir. Tarife gerek yoktur. Olabilirdi orası.
Olmasını tercih ederim. Çok iyi olur. Vatandaş için, halk için, Türkiye Cumhuriyeti için, yabancılar için de olabilir. Çünkü onlar da insandır bana göre. Yetkililer bu işin peşindedir inşallah. Siz de takipçisi olduğunuza inanıyorum. Bunun peşini getireceğinize de güvenim var. Başarılar dilerim.
6 ay boyunca ben babamı hastanede yaşam mücadelesi verdirdim. Babam benim lösemi kan kanseri hastasıydı. Sürekli kan ihtiyacı duyan bir hastaydı. Yani bir dünya zaten sürekli aynı sorunları yaşadı. Burada kan merkezi olmadığı için sürekli eşimden, dostumdan ben artık yalvaracak duruma geldim. Babam 19 Mayıs Üniversitesi Samsun'da orada tedavi görmekteydi. 3 günde bir bizim trombosit dediğimiz aferez yani beyaz kan ihtiyacı bulunuyordu. Ama ne yazık ki biz bunu tedarik edemedik. Yani ben orada eşim dostum olmadığı için yani ben insanlar artık koridorda yani yalvarmak durumuna geldim. Burada eğer öyle bir imkanımız olsaydı, fırsatımız olsaydı bu konuda hiç zorluk çekmeyecektik. Yani ben öyle söyleyeyim. Biz yandık, biz bu duruma geldik. Ben babamı kaybettim ama Sinop'ta da olsun gerçekten bu şeye duyan, ihtiyaç duyan insanlar çok var. Yani ben babamı kaybettim. İnsanlar eşini, dostunu, ailesini kaybetmesini istiyorum. Yani en azından şuraya bir ufak da bir merkez kurulsa, yani buradan Sayın Valime, Sayın Belediye Başkanıma, encümenlerine, milletvekillerine sesleniyorum.
Yani gerçekten bu durumu artık bir son verilsin, yapılsın. Bu anlattıklarımı bir empati olarak yani gerçekten yani bir empati kurarak yani bir mücadele verilsin istiyorum. Gerçekten çok zor bir durum yaşıyoruz. Bu inşallah bu iş çözümlenir. Gerçekten bu Sayın Valim de olsun, Sayın Belediye Başkanı, encümenler, milletvekilleri bu duruma el atsınlar istiyorum. Benim canım yandı, benim ciğerim yandı, başkasının canı yanmasın.
Sevgili seyirciler, gördüğünüz gibi kimisi olur diyor, kimisi olmaz diyor ama herkes hemfikir, herkes Sinop'ta bir kan merkezinin olmasını diliyor. Beklenti içerisindeler daha doğrusu. Umarım gereken yerleri duyurabilmişizdir. Size iyi günler diliyorum.